Evet, uygulamalara devam edelim arkadaşlar. Uygulamalara devam edelim. Günlerdir durmaksızın çekimlere giren Vural, Onur'un istediği kahveyi getirmenin üzüntüsüyle hıçkırarak stüdyoya girdi. Evet, girdi çekimli fiil bulduk. Peki günlerdir durmaksızın çekimlere giren Vural, Onur'un istediği kahveyi getirmenin üzüntüsüyle hıçkırarak. Çekimli fiili bulduk. Diğer fiilimsi türlerini bulalım. Durmaksızın. Durmaksızın giren. Nasıl giren? Durmaksızın. Durmamaksızın diyebiliyor muyum? Evet. Dolayısıyla durum bildirdiği için zarf fiil diyebilirim arkadaşlar. Zarf fiil konusuna devam ettiğimizi de bildirelim arkadaşlar. Daha doğrusu fiilimsi türü bulma konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Peki çekimlere giren Vural. Vural isim. Hangi Vural? Çekimlere giren Vural. Peki Vural'ı ben niteledim mi? Bir sıfat oldum mu? Girmeyen şeklinde olumsuzlandırabilir miyim? Evet, fiil köküne geldim. Geldim. Dolayısıyla sıfat fiil diyebilirim arkadaşlar. Peki devam edelim. Onur'un istediği kahve. Hangi kahve? Onur'un istediği kahve. İstemediği şeklinde olumsuzlandırabilirim. Sıfat görevindeyim. Sıfat fiil diyebilirim. Kahveyi getirmenin üzüntüsüyle getirmemenin şeklinde olumsuzlandırabiliyor muyum? Evet, fiil kökündeyim. Burada aynı zamanda getirmenin üzüntüsü bir isim tamlaması görevinde, isim pozisyonunda bu sözcük isim fiil diyebilirim. Arkadaşlar mayışmaktaki mame ekini almış. Üzüntüsüyle hıçkırarak stüdyoya girdi. Nasıl girdi? Hıçkırarak girdi. Bakın hıçkırarak sözcüğüne baktığımız zaman arak erek burada zarf fiil ekimiz durum bildirdiği için zarf fiil oluşturmuş. Durum bildirdiği için zarf fiil oluşturmuş arkadaşlar. Peki bir sonraki cümleye bakalım. Hayvan adım adım ilerledikçe pulluğun arkasında görülmemiş bir şekilde garip bir siyah çizgi uzamaya başladı. Başladı çekimli fiil. İlerledikçe nasıl? İlerledikçe. Bakın dıkça dikçe zarf fiil eki dedik arkadaşlar. Zarf fiil olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Pulluğun arkasında görülmemiş bir şekilde. Nasıl şekil? Şekil isim. Nasıl şekil? Görülmemiş şekil. Anası mezar dikecekmişteki mış miş ekini aldı. Sıfat görevinde oldu. Dolayısıyla sıfat fiil diyebiliyorum arkadaşlar.
Bir şekilde garip bir siyah çizgiye uzamaya başladı. Uzamamaya başladı diyebilir miyim? Evet. Uzamaya sözcüğü mame olumsuzluk ekiyle olumsuzlandırdım mı? Evet. İsim fiil diyebilir miyim? İsim fiil derim çünkü hal eki de aldım ben. Sen gideli aramızda konuşulacak meseleler de pek kalmadı. Kalmadı çekimli fiil. Çekimli fiili bulduktan sonra diğer kelimelere bakıyoruz. Sen gideli. Ne zaman? Sen gideli. Zaman anlamı bildirdim mi? Evet. Dolayısıyla zaman zarfı mıyım? Evet. Peki gitmek fiiline geldim. Geldim. Alı eli arkadaşlar burada. Alı eli sözcüğü zarf fiil ekidir. Buradaki de sözcük zarf fiildir diyorum arkadaşlar. Aramızda konuşulacak mesele. Mesele isim. Nasıl mesele? Konuşulacak mesele. Ben burada sıfat görevinde miyim? Evet. Sıfat görevinde olduğum için rahatlıkla sıfat fiil diyebilirim arkadaşlar. İnsan zamanın ne kadar çabuk geçtiğini 35-40 yaşına gelince anlıyor. Anlıyor çekimli fiil. Bakalım diğer sözcüklere bakalım arkadaşlar. İnsan zamanın ne kadar çabuk geçtiğini, evet, geçmek kök, geçmediğini şeklinde olumsuzlandırdım mı? Evet, geçtiği durumu, geçtiği şeyi şeklinde önüme bir isim alabilir miyim? Ama önümdeki isim düşmüş. Ben burada adlaşmışım. Adlaşmış sıfat fiil diyebilirim. 35-40 yaşına gelince ne zaman anlıyor? Gelince, 35-40 yaşına gelince, ınca ince zarf fiil ekimdi arkadaşlar. Ne zaman anlıyor sorusuna cevap verdiği için zaman zarfıyım. Zarf olduğum için de arkadaşlar zarf fiil durumundayım. Gelmeyince şeklinde olumsuzluk ekiyle olumsuzlandırıyorum arkadaşlar. Ben onu ikna etmeye çalıştıkça o kendini naza çekiyordu. Naza çekmek birleşik fiildir. Yani deyimleşmiştir. Dolayısıyla çekimli fiildir. Deyim olduğu için bitişik aldım arkadaşlar. Peki diğerlerine bakalım. Ben onu ikna etmeye, etmemeye şeklinde olumsuzlandırabilir miyim? Evet. Yönelme haleki aldım mı? Aldım. Ne oldum ben artık? Adeylem. Yani isim fiil oldum. Çalıştıkça, nasıl? Çalıştıkça, dıkça dikçe zarf fiil ekidir arkadaşlar. Zarf görevinde miyim? Evet, zarf görevinde olduğum için rahatlıkla zarf fiil diyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki cümleye bakalım. Değeri bilinmeyince çalışmak zor gelir insana. Zor gelir arkadaşlar. Çekimli fiil şu şekilde de ele alabilirim. Nasıl gelir? Zor gelir.
Peki değeri bilinmeyince, niçin değeri bilinmeyince, ınca ince zarf fiil bilinmeyince zaten olumsuzlandırmışım. Zarf görevindeyim. Zarf fiil eki diyorum. Çalışmak, çalışmamak diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Olumsuzlandırdım. Makmek, makmek, mayışmaktaki makmek isim fiil ekini aldım. Fiil kökündeyim. Dolayısıyla ben buna isim fiil rahatlıkla diyebilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi fiilimsi ile ilgili uyarılarımız var. Arkadaşlar fiilimsi ile ilgili önemli uyarılarımız var. Çünkü ÖSYM bunu yokluyor. Karıştırma durumlarımız var. Şimdi örnekler üzerinden o uyarıları ben size fark ettirmeye çalışayım arkadaşlar. Arabadaki çakmak meğerse babamın imiş dediğim zaman çakmak sözcüğü arkadaşlar sanki isim fiil gibi duruyor. Ama bir bakalım, çakmamak, arabadaki çakmamak meğerse babamınmış diyebiliyor muyum? Anlamlı oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla arkadaşlar anlamlı olmadığı için bu artık kalıplaşmış ad görevindedir. Dolayısıyla bu artık isim fiil değildir, fiilimsi de değildir. Toprak çikolatalı dondurmayı çok seviyor. Dondurma sözcüğüne baktığımız zaman dondurmak fiil köküne, mame sanki isim fiil eki gibi duruyor. Almış, tamam, isim fiil ekini almış ama dondurmamayı çok seviyor diyebilir miyim? Dondurmama diye bir şey var mı? Yenen yok. Dolayısıyla olumsuzlandırdığım zaman mame ile anlam ne yapmış? Arkadaşlar bozulmuş. Anlam bozulduğu için ben bunu artık fiilimsi değil kalıcı ad diyorum. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Mame ile olumsuzlandırdığım zaman anlamsız olduğu zaman bu artık kalıcı ad olmuştur diyorum arkadaşlar. Apartmanın girişi park etmek için uygun değil idi. Sözcüğüne baktığımız zaman apartmanın girişi, giriş sözcüğü mayışmaktaki ış iş, isim fiil gibi duruyor. Çünkü belirtme haleki de almış ama apartmanın girme işi park etmek için uygun değildi diyebilir miyim? Hayır. Artık arkadaşlar bu bir kalıcı ad olmuş. Kalıcı ad olduğu için isim fiil diyemem. Bakalım şimdi ikinci uyarımıza. Bakalım ikinci uyarımızı nasıl fark edeceğiz? Sizlerin çürümüş fikirlerine ihtiyacımız yok dediğimiz zaman, çürümüş fikirlere baktığımız zaman fikir isim. Önümde benim ne var arkadaşlar? Bir isim var. Nasıl fikir? Çürümüş fikir. Ben sıfat fiil oldum mu? Burada evet, sıfat fiil oldum. Çürümemiş fikir de diyebilirim. Ama bir sonraki cümlede bunlar çürümüş, hemen çöpe atalım cümlesine baktığımız zaman bunlar çürümüş. Çürümüş sözcüğü herhangi bir ismi nitelemiş mi? Hayır. Çürümüş elma demiş mi? Çürümüş domates demiş mi? Hayır. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki sözcük artık arkadaşlar Çekimli fiildir. Çekimli fiildir. Sıfat fiil değildir. O zaman sıfat fiil olması için neyi nitelemem lazım? Bir ismi nitelemem lazım. Eğer ben bir ismi nitelemiyorsam arkadaşlar oradaki zaten mışmış eki de anası mezar dikecekmişteki mışmış değil, geçmiş zaman eki olan mışmıştır. Zaman ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla ben çekimli fiilim. Daha sorulacak hesabımız var onlardan dediğimiz zaman nasıl hesap? Sorulacak hesap. Bir ismi niteledim mi? Evet. Ben buna rahatlıkla sıfat fiil diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebilirim. Ama bir sonraki cümleye baktığımız zaman sınavda fiilimsiler mutlaka sorulacak dediğim zaman sorulacak sözcüğüne baktığımız zaman acak ecek eki almış ama bu gelecek zaman eki mi yoksa fiilimsi sıfat fiil eki mi bir bakalım. Sorulacak sözcüğü herhangi bir ismi nitelemiş mi? Sorulacak sorular denmiş mi? Hayır. Buradaki acak ecek arkadaşlar, buradaki acak ecek gelecek zaman ekidir. Gelecek zaman yani arkadaşlar zaman ekidir diyoruz. Zaman eki yani kiptir. Ve bu sözcükte fiilimsi değil çekimli fiildir diyoruz. Bilinmez diyarlara gideceğiz. Nasıl diyarlar? Bilinmez diyarlar. Ben burada sıfat görevinde miyim? Evet. Dolayısıyla rahatlıkla sıfat fiil diyebilir miyim? Diyebilirim. Sıfat fiil diyebilirim arkadaşlar. Ama kim ne şekilde hayat sürecek hiç bilinmez dediğim zaman bilinmez sözcüğü bilinir, bilinmez geniş zamanın olumsuzudur ve herhangi bir ismi nitelemediği için arkadaşlar, herhangi bir ismi nitelemediği için ben buna artık çekimli fiil derim. Sıfat fiil diyemem arkadaşlar. Bu artık bir çekimli fiildir diyoruz. Uyarılara devam edelim arkadaşlar. Bazı sorularda zarf fiilin cümleye kattığı anlamlar soruluyor. Zarf fiilin cümleye kattığı anlamlara dikkat etmemiz lazım. Zarf fiil cümleye durum anlamı da katabilir, cümleye zaman anlamı da katabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Zarf fiil iki anlam katıyor. Peki soru şekline bakalım nasıl gelmiş? Aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Yani 4 tanesi durum, bir tanesi zaman veya tam tersi 4 tanesi zaman, bir tanesi durum diyebilirim. Bakalım, böyle davranarak bir yere varamazsın. Bir yere varamazsın. Nasıl varamazsın? Davranarak. Burada ne anlamı katmış? Durum anlamı katmış. Köpeği görünce arabadan inmekten vazgeçti. İnmekten vazgeçti arabadan. Ne zaman? Köpeği görünce. Bakın zaman anlamı katmış arkadaşlar. Gezip gördüğümüz yerler aklımıza geldi. Nasıl gördüğümüz? Gezip. Durum anlamı katmış arkadaşlar.
Seni ölürcesine sevdim ve seveceğim de cümlesine baktığımız zaman arkadaşlar nasıl sevdim seni? Ölürcesine. Bakın ölürcesine buradaki zarf fiil arkadaşlar durum anlamı katmış. Kızılırmak dev bir yılan gibi kavis çizerek akıyordu. Nasıl akıyordu? Kavis çizerek akıyordu. Çizerek sözcüğü burada durum anlamı katmış arkadaşlar. Bakın sorumuz bize hangisinin farklı anlam kattığını söylüyordu. Değerli arkadaşlar burada zaman anlamı katan cevap olacak arkadaşlar. Bir sonraki uyarıya bakalım. Evet, sıfat fiil ile ilgili önemli bir uyarı. Sıfat fiil hem normal sıfat fiil olarak kullanılabilir. Arkadaşlar bir ismi niteleme durumundaysa, bir ismi niteleyen bir durumdaysa sıfat fiil anlamındadır. Bir de önündeki ismi kaybettiyse adlaşmış sıfat olarak, adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılabiliriz. Yani sıfat fiil ortaç iki şekilde karşımıza çıkacak. Birincisi sıfat fiil, ikincisi adlaşmış sıfat fiil olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Peki soru şekline bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil farklı görevde kullanılmıştır? Bakalım, farklı görevde diyorsa bize şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Sıfat fiil mi yoksa adlaşmış sıfat fiil mi? Bakalım. Üye olan öğrencilerimize tişört hediye ettik. Olan sözcüğüne baktığımız zaman nasıl öğrencilerimiz? Üye olan öğrencilerimiz. Önümde benim bir isim var mı? Önümde isim var. Dolayısıyla arkadaşlar önümde benim isim olduğu için ben sıfat görevindeyim. Dolayısıyla ben bu durumda sıfat fiilim. Adlaşmadım. Önümdeki ismi kaybetmedim. Annem beklediğim evrakları çöpe atmış. Evraklar isim. Nasıl evraklar? Beklediğim evraklar. Önümde benim bir isim var mı? Var. İsmi düşürmemişim. Evet. İsmi nitelediğim için yine sıfat fiil görevindeyim. Adlaşmadım çünkü önümdeki ismi düşürmedim arkadaşlar. Soruyu çözenler parmak kaldırsın. Bakın çözenler sözcüğüne baktığımız zaman kim parmak kaldırır? Sınıfta olduğumuzu düşünün. Çözen öğrenciler parmak kaldırır değil mi? Ama benim önümde öğrenciler diye bir kelime var mı? Yok. Dolayısıyla ben önümdeki ismi kaybettiğim için ben artık adlaştım. Yani tür değiştirdim. Adlaştım, ad oldum. Adlaşmış sıfat fiil. Kurban kesecekler bu alanı kullanabilirler. Arkadaşlar kurbanı kim keser? İnsanlar keser. Kurban kesecek insanlar diyebilir miyim? Evet, kurban kesecek insanlar diyebilirim. Eğer kurban kesecek insanlar deseydim tamam sıfat fiilim ama önümdeki ismi kaybettiğim için ben artık ne oldum? Adlaşmış sıfat fiil oldum arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. ÖSYM çeşitli sorularda bu şekilde yokluyor.